Ederiz. Hoş geldiniz. Bugünümüzde yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz. Emniyet Teşkilatı Sendikamız bugün Ankara Valiliğine vermiş olduğumuz dilekçe ile kurulmuş bulunmakta. 2014 yılından bugüne kadar Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu 2014 yılı kararıyla Emniyet Teşkilatımızda çalışan sivil her kadroda personelin sendikalaşma hakkı vardı. Ancak geldiğimiz süreçte herhangi bir sendika kurulumu olmamış, olan sendikalarda faaliyetlerine son vermişlerdir. Biz de emniyet personeli olarak, emniyet teşkilatında doktor, mütercim, spiker, her sınıftan personel olarak, sivil personel olarak özlük haklarımızı arama ve hak arama mücadelesinde Emniyet Teşkilatı Sendikamızı bugün itibariyle kurmuş bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Üyelerimizin talepleri var. Bu talepleri zaman içerisinde almaya ve hak arama mücadelemize devam edeceğiz. Emniyet Genel Müdürlüğü Merkez Teşkilatı'nda ve taşra birimlerinde çalışan tüm Emniyet Teşkilatı sivil personelimizi sendikamıza dahil olmaya davet ediyor ve tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Ülkemize hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.